Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugün diziler konusundaki toplam sembolüne bakacağız. Şimdi burada vermiş 5, 8, 11 ve 35'e kadar toplam sembolü ile gösterilmiş halini soruyor. Şimdi burada alt sınır ve üst sınırları vermiş. K gördüğümüz yere alt sınırdan önce 1 verirsek burada 3 artı 2'den 5 ilkini sağladı. Sırada 2 var. 2 verirsem burası 6 artı 2'den 8 ikinciyi sağladı. Bir de 11 koyalım. 11 çarpı 3 33. 2 ile topladığımda 35. O zaman baktığımızda C şıkkı yukarıdaki ifadenin toplam sembolüyle yazılmış hali oluyor. C. Şimdi ikinci soruda aynı şekilde bu sefer toplam sembolüyle halini vermiş, açılmış halini soruyor, açılımını. Şimdi K'ya alt sınır olarak 2 koy diyor. 2 koyarsam üst taraf 3 bölü 5 olacak. O zaman ilkinde 3 bölü 5 yazan C ve A şıkkı oluyor. B, D, E gidiyor. Sonra en sonki sınırı koyalım isterseniz. 21. 21 koyduğumda ne geliyor üstü? 22 geliyor. Alt tarafa baktığımda 21 koyduğumda 24 geliyor. Buradan 22 bölü 24'ten sadeleştirirsem 11 bölü 12 geliyor. O yüzden en sonki de burada sağlayan C şıkkı oluyor. Şimdi üçüncü soruda ise bu ifadenin açılımını soruyor. K'ya ilk 1 koy diyor. 1 koyarsam 2 gelecek. 2 ile başlayan hangileri var? B, D, E şıkkı. Sonra 2 koyarsam 4 oluyor. Sırada 4 gelecek. Yani 2'nin katları şeklinde gidiyor 2K olduğu için. 2, 4, 6. En sonda da dışına ne yaz diyor? Artı 1. O zaman cevabımız D şıkkı oluyor. Şimdi dördüncü soruda alt sınır 1. Önce 1 koyalım. 1 koyarsak içerisi kaç geldi? 2 geldi. Şimdi 1 koyduğumuzda demiştik. Kaç geldi dedik? 2 geldi. Sırada 2 var. Yani 1'den 6'ya kadar sayıları K gördüğümüz yere yazıp topla diyor. 1 yazdığında 2 gelmişti. 2 yazdığında 3 geldi. 3 yazdığında 4 geldi. 4 yazdığında 5 geldi. 5 yazdığında 6, 6 yazdığında 7. Yani buradaki ifade baktığında 2'den 7'ye kadar sayıların toplamı. Şimdi normalde sayımız 1'den başlasaydı formül neydi? Ardışık olan terimlerin toplam formülü n çarpı n artı 1 bölü 2. Şimdi 1'den başlamış gibi bunu kabul etsek 7 çarpı 8 bölü 2 gelir. Başta 1'i almadığımız için onu çıkartabiliriz. Buradan sadeleştirdiğinde 28 eksi 1'den cevabımız ne gelecek? 27, yani A şıkkı geliyor. Dördüncü sorunun cevabı.
Şimdi 5. soruya baktığımızda 5. soruda ise 1'den 13'e kadar yaz diyor. Eksi 1 üzeri k olarak ifade etmiş. Şimdi o zaman ilk başta 1 yazalım. 1 yazarsak eksi 1'in birinci kuvveti, kuvvet tek olduğu için ne gelecek? Eksi 1. 2 koyarsam kuvvet çift olduğu için artı 1. Yani sıralaması eksi artı eksi artı diye gidiyor. Şimdi bu şekilde baktığında 13 tane geliyor. O zaman bu 13 taneyi bir önceki çiftini yani 12'ye kadar yazmış olarak düşünsek. 12'ye kadar yazınca burada 6 tane eksi 1, 6 tane artı 1 gelecek. Yani bu şekilde 6 tane eksi 1, 6 tane artı 1 toplam 12. 13 olması için üstüne yazdığında en sonkinin ne olması gerekiyor? Eksi 1 olması gerekiyor. 6 tane eksi 1'in toplamı ile 6 tane artı 1'in toplamı birbirini götürür. Sonda ne kalıyor sadece? Eksi 1 kalıyor. O yüzden cevabımız C şıkkı olması gerekiyor 5. soruda. Şimdi 6. sorumuza bakalım. Şimdi K'nın alt sınırı eksi 1. İlk eksi 1 koyduğunda burası ne gelecek? Eksi 1 gelecek. Yazalım şimdi. K'ya ilk eksi 1 verdik. Buradan eksi 1 geldi. Çarpı eksi 1 verirsem buraya ne gelir? 1 gelir. Bir sonraki artı toplam sembolü olduğu için araları artı geliyor. Eksi 1'den sonraki sayımızı yazalım. 0. 0 yazdığında eksi 1'in bir sayının sıfırıncı kuvveti neydi? 1'di. O zaman burası 1 geliyor. Çarpı buraya 0 koyduğunda 2 geldi. Sonra artı 1 koydum. Eksi 1, 1 koydum. 3 geldi. Sonra 2 koydum. 2 koyarsam çift oluyor. Artı 1. Burası ne geldi? 4. 3 koydum. Tek oldu. Eksi 1. 5 geldi. 4 koydum. Artı 1 geldi. Burası 6 geldi. Sonra 5 koydum. Eksi 1 geldi. Burası da 7 geldi. Şimdi buradan düzenlediğimizde eksi 1, 2, eksi 3, 4. Yani teklerde eksi, çiftlerde artı geldiğini göreceksiniz. Eksi 5, artı 6. Buradan da eksi 7. Şimdi baktığımızda bir tekle çifti topladığında eksi 1 ile artı 2 buradan 1 geliyor. Buradan da 1 geliyor. Buradan da 1 geliyor. Ve bunların toplamı 3 yapıyor. Sonda da eksi 7 kalmıştı. 3 eksi 7'den cevabımız ne gelecek? Eksi 4 geliyor. Yani A şıkkı oluyor.
Şimdi 7. soruya geldiğimizde ise K'ya ilk eksi 1 ver diyor. O zaman eksi 1 verirsen sinüs eksi pi bölü 2 yapar. Sonra 0 yazacağız. 0 yazarsak burası sin 0 olur. 1 yazarsak sin pi bölü 2 olur. 2 yazarsak sin 2 pi bölü 2 olur. Şimdi normalde eksi olmasa pi bölü 2 sin 90 demek. 90 derece kaçtı? 1'di. Eksi olduğu için eksi 1 oluyor. Sin 0, 0 zaten. Pi bölü 2 sin 90 yapıyor. Sin 90 neydi? Artı 1'di. Burada ikileri sadeleştirirsen ne geliyor? Sin 180. Sin 180'in değeri de neydi? 0'dı. Toplamları buradan ne geliyor? 0 geliyor. Yani C şıkkı oluyor cevabımız. Şimdi 8. soruya bakalım. Şimdi 8. soruda K'ya eksi 3'ten 2'ye kadar ver diyor. Şimdi buraya baktığında K ifadesi yok. O yüzden burada sürekli eksi 3'ten 2'ye kadar eksi 2'leri topla diyor. Yani eksi 3 verdiğinde bir tane eksi 2 gelecek. K yok ama yani ilk eksi 3'ten başlıyoruz. Sonra eksi 2 yazdın. Eksi 2 yazdığında da gene sonuç ne çıkacak? Eksi 2. Eksi 1 versen de sonuç neymiş? Yine eksi 2. 0 versen yine eksi 2. 1 versen yine eksi 2. 2 versen yine eksi 2. Yani bu şekilde baktığımızda 6 tane eksi 2 geliyor. Oradan eksi 12 yapıyor. 6 tane eksi 12, eksi 2'nin toplamı. Şimdi aynı şekilde buraya K'ya 0 ver diyor ama K'mız yok. 0'dan 4'e kadar 3'lerin toplamı diyor. 0 verdiğinde 3 geliyor. 1 verdiğinde yine 3. 2 verdiğinde 3. 3 verdiğinde 3, 4 verdiğinde 3. Baktığımızda burada 5 tane 3'ten 15 geliyor. 15 eksi 12 ikisinin toplamını soruyor. Buradan cevabımız 3 gelecek. Yani E şıkkı. Şimdi burada da alt sınırımız eksi 1. Eksi 1'den 3'e kadar yazdığımızda K'ya toplamlarını soruyor. Önce eksi 1 koydum. 0 yaptı. Sonra 0 koydum. 1 yaptı. 1 koydum. 2'nin küpünden 8 yaptı. 2 koydum. 3'ün 3. kuvvetinden 27 yaptı. 3 koydum. 4'ün küpünden 64 yaptı. Ve bunların toplamı da kaç geliyor? 100 geliyor. Cevabımız E şıkkı. Şimdi 10. soruda ise K'nın küpü demiş. Yani alt sınır eksi 9, üst sınır 10. O zaman burada K gördüğümüz yere eksi 9 yazdık. Eksi 9'un küpü. Sonra 8 yazdın, eksi 8. Eksi 8'in küpü. Sonra eksi 7'nin küpü. Nokta nokta. Sonra artılara geçtin. Artılara geçince yine aynı şekilde 9'un küpü. Bir öncekinde 8'in küpü olacak. Sonra 10'a kadar dediği için 10'un küpü. Baktığında burada eksi 9'dan artı 9'a kadar olanların hepsi birbirini götürüyor. Sadece 10'un küpü kalıyor. O da kaç? 1000 geliyor cevabımız E şıkkı. Şimdi 11. soruda ise logaritma vermiş. Logaritma 2 tabanında k bölü k artı 1. K'yı 1'den başlatırsak logaritma 2 tabanında ne yapacak? 1 bölü 2 artı logaritma 2 tabanında 2 verdim. 2 bölü 3 artı logaritma 2 tabanında 3 verdim. 3 bölü 4 nokta nokta logaritma 2 tabanında 15 verdim. 15 bölü 16. Tabanlar aynı ise logaritma toplama işleminde neye dönüşüyordu? Çarpmaya. Logaritma 2 tabanında yani 1 bölü 2 çarpı 2 bölü 3 çarpı nokta nokta 15 bölü 16'ya kadar çarpımlarını soruyor. Şu şekilde birbirlerini götürdü. Ne kaldı? Logaritma 2 tabanında 1 bölü 16. Biz de logaritma 2 tabanında 1 bölü 16'yı nasıl yazarız? 2 üzeri eksi 4 diye. Logaritmada kural neydi? Üsttekini direkt önüne katsayı olarak atabiliyorduk. Eksi 4 geliyor. 2 tabanında 2 neydi? Logaritmada 1'di. Buradan çarparsan cevabımız ne gelecek? Eksi 4 gelecek. Şimdi 12. soruda kökün içerisinde k artı 1'den eksi kök k'yı çıkart diyor. Alt sınırımız 1. Şimdi 1 verdiğimizde kök 2 yapıyor. Sonra eksi 1. Şimdi alt alta yazalım ki nasıl götürdüklerini görelim. Sonra 2 verdim. 3 yaptı. 2 vermiştim. 3 verdim. 4 yaptı. Burası 3. Nokta nokta. 63 verdim. 64 yaptı. Eksi kök 63. Şu şekilde taraf tarafa bakın. Birbiriyle toplandığında gidiyor. Yani ne kaldı? Kök 64 kaldı. Kök 64 eksi kök 1 kaldı. 64 8 olarak çıktı. Zaten kök 1 1 demekti. Cevabımız buradan ne geliyor? 7 geliyor.
Şimdi 13. soruya baktığımızda x eşittir 1 diyor. K demiş. Yani x'li bir ifade yok. Burada 1'den 8'e kadar yazabileceğimiz. O zaman buradakinde ne yapmamız gerekiyor? Yani 1 versen K geliyor. 2 versen K geliyor. Yani 1'den 8'e kadar K'ların toplamı oluyor. O zaman 1'den 8'e kadar K'ların toplamı geliyorsa açtığımızda, yani K artı K artı K'dan bu şekilde toplamda kaç tane K olacak? 8 tane. Bu tarafa baktığında K artı 1, K artı 1 şeklinde gittiğinde kaç tane? 5 tane. O zaman buradan 8K artı 5 çarpı K artı 1 eşittir 83'müş. Buradan 8K, buradan 5K da buradan 13K artı 5 karşıya attım, 83'ten çıkarttım 78. Her iki tarafı 13'e böldüğümde K'm kaç geldi? 6 geldi. Buradakinde K'ya 1 ve 2 ver diyor. Şimdi 1 verdiğimde 1 bölü x1 artı 2 verdiğimde 1 bölü x2. Bunların toplamı kaçmış? 3'müş. Payda eşitlersem x2 ve x1 ile buradan x2 artı x1 bölü x1 çarpı x2 gelir. Kaça eşitmiş? 3'e eşitmiş. Şimdi üst taraf ne geldi? Kökler toplamı. Yukarıda bir denklem vermiş. Bizim neydi ikinci dereceden denklemde kökler toplamı? Eksi b bölü a'ydı. B'miz kim burada? M artı 1. Eksi formülden geliyor. Bir de önünde eksi artı yapacak artık. M artı 1 bölü eksi b bölü a'dan a'mız da kaç geldi? 3 geldi. Kökler çarpımı ne demekti? C bölü a demekti. C'miz kaç? 7 bölü 3. Eşittir 3'müş. Birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirsem paydadaki 3'ler ne yapacak? Birbirini götürecek. O zaman buradan ne kaldı? M artı 1 bölü 7 3'müş. İçler dışlar çarpımından M artı 1 eşittir 21 ise M buradan kaç geldi? 21. Zaten soruda da M'yi soruyordu. Cevabımız B şıkkı oluyor.
Şimdi buradaki son soruya baktığımızda fx'i vermiş. Bir tane de denklem vermiş. Şimdi burada neyi soruyor? K'ya 1 koy diyor. 1 koyarsan x1 çarpı x1 çarpı fx1 oluyor. Sonra 2 koyduğumda x2 çarpı fx2 oluyor. Şimdi x1 dediği yukarıdaki ifadeyi çarpanlarına ayıralım. Şimdi düzenlersek burada x kare eksi x 12'yi karşıya attım. Eksi 12 ayırdığında kökleri eksi 4'e 3. Burası da x x oldu. O zaman bir kökü 4, diğer köküne eksi 3. Bir 4 koyalım x1'e. 4 koyarsan f4'ü soruyor. F4 içinde burada 4 koymam gerekiyor. 12 artı 5, 17. Sonra x2'ye kaç koy diyor? Eksi 3 koy diyor. Eksi 3 koyduğumda f eksi 3'ü soruyor. Eksi 3 koyduğumda burası eksi 9 artı 5'ten eksi 4 geldi. Buradan çarptığımızda 68 artı 12 toplamları da kaç geliyor? 80 geliyor. Yani o zaman cevabımız A şıkkı oluyor.